Evet arkadaşlar, Hunterman Team kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine birlikte CSGO'da yanımda Crazy Boy ve misafir bir oyuncumuz var. O da Ukrayna'dan bir bayan Crazy Player arkadaşlar. Efsane bir oyunu vardır kardeşlerim. Hadi görelim bakalım.
Kitchen alış.
Var mı lan başka?
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Kitchen vardı en son.
Oha.
One kitchen.
Two kitchen, two kitchen.
Ah! Nasıl vurdu lan onu?
Bıçakla alacağım, dur.
Kaçtı kaçtı. He's get back. Purple. Purple.
Enruski. <laughs>
Go.
Blue, are you Ruski? <laughs> Palas'tı.
Ha?
Ruski misin diyorum, cevaplasana amına koyayım.
Nereden biliyorsun?
<laughs>
Ya ne diyorsun anne sen de ya. Durduk yere. Go go right go in.
Low.
%100.
Jungle.
Okay, wait. Wait wait.
Hayır hayır hayır. Lan.
Bomba nerede bomba? Bomba kim?
Dur dur. Jungle'ı mı öldürdün? Hangisi?
Gel B'ye gidelim, gel B'ye gidelim, B'ye.
B'ye gidiyorum. Sen jungle'ı mı aldın? Hangisini aldın?
Dur ben oyalayayım, sen B'ye git.
Dur lan, ben midden giriyorum. Onu oyalı, arkadan vurayım amına koyayım.
Ya girme girme gir ya, git bombayı kur, git bombayı kur.
Bekle. Dur amına koyayım ya. Nerede o?
Gel sen gel gel gel. Kimse yok, gel. City'ye bakıyorum ben. Gel kur sen.
Tamam, relax. O B'ye gitti ha sığır.
Aynen aynen.
Oha. İyi ses var.
Bekle bekle bekle. Hiçbir şeye gerek yok. Bomba bizim tarafta değil mi? Bekle, flash atıyorum, flash.
Dur ben alayım onu, dur. Uuu. Çıkma.
Nasıl yedin lan sen?
Fake attı.
Go bit.
Where are you from Blue?
Blue ne alaka ama? Ha ben mi?
Sana diyorum bunu, rengine baksana amına koyayım.
I am from Hungary.
I am from space.
Oh nice nice very good. Rush rush rush.
11 yaşını aldım. 11 yaşın altı bu oyuna giremez.
<laughs> Bombayı kurun lan, bombayı al kur, bombayı kur.
Cin oğlum benim koyduğum skin işte bu. Şeylere.
Mükemmel oğlum. Vallahi çok iyi lan.
Bunu çıkarsın. Ananı.
Baksana oğlum şuna. O 1000 lira ha, biliyor musun o kişi? Şey, vallahi 1000 lira o. Ben baktım ona az önce.
Bu hangi kutudaydı lan, buna ben bir deneyeyim ama.
Oğlum iyi lan o. Var ya şarttı peşinden gelince ölürsen alırım amına.
<laughs>
Oğlum daha kullanmadan sana attık silahı amına.
İyi aferin.
Go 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 rush go. Short short.
Bakıyorum ben, yürü yürü yürü. İçine bakacağım, yürü. Orada. Bombayı kur lan, al. Ay aman abi.
Oğlum MVP var ya harbi taşakla.
Oğlum bunlar tarıyor lan.
Ups.
Apsın bu.
Ups mı?
One ups.
Aa çarptı. Yoksa dedi.
Dur dur dur.
Apart apart. Ölme ölme ölme. Ölme.
Hello, 50.
Gittim. Kaç kaç lan kaç. Kaç.
Ah!
Ay. LCD alsana LCD. Bakayım nasıl LCD al. LCD al. Ay amına sen de ya. Molla mısın amına?
Elindeydi ya, görmedim amına koyayım. Bana atarken.
Sığır. Sen bıçağı alıp duruyorsun sürekli. Oğlum bir fena lan o silaha baksana.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum.
Oy.
City or Ninja. Firebox, firebox.
Where is the firebox?
Nice.
Where is that?
Ya. Ananı. Ah!
One.
<laughs> Lan ne şanslı ibnesin ama.
Oh la la. <laughs>
Bomba nerede lan? Ya bomba düşmüş sağda ya.
Adam benim nasıl ama? Var ya, alevlerin içinden sıyrıldım ya.
He is protect the bomb. Abi İngilizce konuşturuyor yine. <laughs> İngilizce konuşturuyor, oyunu unutuyorlar ama.
City, city.
City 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 city. Bak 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 nasıl zıpladı gördün?
Piç biz onu yapamıyoruz amına.
Oğlum bunlar kit işte. Kitlerin elleri çok şey ama. Hadi zina mısın?
Yarra.
Go be plant I think.
Hadi bas.
Oğlum ölecek ya bu. Çok fena çakacaklar şimdi buna.
Ne yapıyor bu? Time. What is Oh my shit.
Shut up abi.
Oh my. Nice try.
Bence bu adam izliyor, ben sana bir şey diyeyim mi? Vuran adam.
Nasıl izliyor amına?
Çünkü B'ye gitti, hani bombayı aldı ya. Adam B'ye gider diye düşünmesi lazımdı yani. Bence görüyor adam. Şey English.
Let's show our dick.
Okay. What? Suck my dick?
A clear the info.
Bomb.
A side.
City city. Two city.
Two city, two city.
They are power city. Onlara power city.
Suck my big, big dick. Big
<laughs> Suck my small dick. <laughs>
<laughs>
Info hemen seri.
Info seri. Fast. A clear.
Apart apart.
A coming, A coming. Oğlum.
Mid one.
Mid mid mid.
Ladder.
Come come come.
Where is he, where is he?
Mid mid.
Ana <laughs> yaklaşma. Adam sıkıntılı, yaklaşma.
Ananı sikeyim Peter.
Vay bro.
Report him.
11'i de report yak aman abi. Ama çıtırı birini öyle bir aldım ki.
Bende can yok ya.
Ben niye rushladım ya? Aman abi kill alacağız diye rushlıyoruz.
Bomb A, blue bomb.
Oley oley. Left side.
One side. One side, one side.
Come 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 come. Nice nice nice. Nice kid.
Info hemen.
Hey hey. Hadi P90'la artık yalatayım ya.
Yaptı şu Purple'ı almak lazım lan, oynarız bir ara onda. Dur reportlayayım onu da.
Purple, purple. How are you?
Kam. <laughs>
Ona istek atalım lan ona.
Kabul etmiyor ibnenin evladı. Info.
Ses yok ya.
B ups coming.
Kam bir. Karşıda adam. Kuruyor.
Ha kuruyor.
Duvar şeyde olabilir. Duvarda duvarda. Duvarda solda. İkisi de orada galiba.
Ya bu kadar hızlı ölmez ya.
Goy.
Bomb B.
Come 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 hey.
Don't peek.
Okay okay come come purple.
I'm here.
Enemy here.
Oğlum kız lan bu var ya. Nice lan nice.
No.
Abin oğlum, abine bir teşekkür et purple.
No.
<laughs>
<laughs>
Purple are you woman?
Sorsana. Gördü amına kadın ne?
<laughs>
Kız.
Tuvalette yazıyordum ben woman ama. <laughs> Go baby.
Okay.
Kız ha bu çocuk.
Aslanım. Oğlum var ya bu çocuk mocuk değil ha, bu gece aldık ama.
Küçük küçük kız oğlum bu.
Neyse ne amına.
Hey quiet.
Bomb mid.
Al artık be şartı çık amına.
Diğer nerede? Where is last?
Mitte diyor, mitte mitte.
Nerede öldün lan? Cheater cheater cheater.
Jungle jungle. Gel.
They are cheater.
Take him back, take him back, yes.
Oğlum bu ölecek ya, bu cheater amına.
Oh.
Oo.
<laughs> Sığırı gördün mü?
Ha, sıyır mı?
Fırsatı kaçırdı amına koyayım.
Aptal. Niye zıpladı? Ben olsam çıkmazdım amına.
O sağa geç, City'ye geçmemiş miydi lan? Hangi ara oraya geldi lan?
Ben de öyle gördüm lan. Ne ara geçti oraya amına.
O ne yapmaya çalıştı arkasından öyle önüne atladı amına koyayım.
Enayilik yaptı, arkasından dayayacaklar. Oo.
Oğlum katliam.
Bomba bomba away.
Fucking palace. Yes.
I'll smoke palace.
Good.
Palace, palace, yeah.
La çık. Purple. Allah.
I'll kill you.
Oo bak gördün mü kızdı.
Purple, how old are you?
5.
Five mı?
Nice. Nice to meet you.
<laughs>
<laughs> Dur dur acele etme lan.
Don't pick.
Geliyor. Okay sir. Lan or. Abi dur ama. Geç lan yerine geç. Bak benim gibi yaptı bak.
Ay aman abi.
<laughs>
Five mi dedi lan? 5 yaşında lan çocuk.
Are you sure you are 5 years old?
Yes.
Oh nice.
He is small.
You play very well.
Evet orada.
Of course.
Ne?
Ne diyor?
Dur, anlamadım.
Purple yatıyor, annem baban kızacak şimdi amına. Info info. Annesi babası kızacak amına. Lan bir durun adam bırakın lan.
B1.
Orada.
Ya hay amına bırak ya.
Ah. Dur ama. <laughs>
Dur lan dere öleceğim.
Yani ben nereye sıkacağımı iyi bilirim.
Şapatlık yapma.
Abin yumrukları gösteriyor yine.
Bak bak sese bak.
Ne sesi o?
Saldım.
Geliyor. Let's give this round. No, no, orange. No, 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 no.
Oh, he said.
Green, no, no, green. Sen ama. <laughs> Orası. <laughs> Evet.
Oo, killeri iyi gibi lan.
Hadi bunu atarım ya.
18.
Bunu atarım da. Hadi arkadaşlar.
18.
Gördünüz işte. Çıtırları deldik, geçirdik. Geldikleri yere <laughs> geri gömdük.
<laughs> Adam 5 yaşında bizden iyi oynuyor amına.
Çocuğu gördünüz. Eğer doğru söylüyorsa 5 yaşında. <laughs> Efsane bir oyuncu.
Harbi iyi oynuyor ha Veledizina.
<laughs> Evet Crazy, sendeyiz, bir şey söyle.
<laughs> Bizim Apo Atilla Marat bile daha kötü amına. <laughs>
Ama güzeldi.
Evet arkadaşlar, bugün yine dağıttık. Evet, bizim Green büyük ihtimalle hileydi.
Ha.
36 kilo aldı ibnenin evladı.
<laughs>
Bakacağız ona. <laughs> Evet, buradan aileme selam söylüyorum. Herkese selam olsun buradan. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, hadi gidelim.
Peki selam söylediğin Strawberry var, ona da bir selam çak buradan.
<laughs> Evet, ona ayrı ayrı selam göndermek istiyorum.
Peki
Strawberry'e ayrı bir de pislerine selam söylüyorum.
<laughs> bir de şu var. Veronica.
<laughs> Ondan bana. <laughs>
Söyle söyle söyle. Selam söyle oğlum.
Evet, ben Veronica'nın Allah belasını
Kız yolunu gözlüyor. <laughs> Niye?
yazmıyor.
Niye yazmıyor oğlum? Niye küstünüz mü?
<laughs>
<laughs> He?
Oğlum, küçük ya. Saldım koktu amına. <laughs>
Ne küçüğü lan? Büyük gözüküyor oğlum. Bir şey olmaz.
Aa, oğlum sen gözükene bak.
Yeter ya. Hadi bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.